Herkese selam arkadaşlar. Bugün P U B G'de ya şöyle bir şey buldum. Arkadaşlar, Redeem kodu diye bir şey varmış P U B G'de. Bu bize bedava ödüller veriyor rastgele. Ben de denedim bunu, gerçekten oldu. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu Google'a gireceğiz ilk öncelikle. Buraya Redeem kod yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. P U B G Mobile Redeem. Buraya P U B G Mobile'deki I D'nizi giriyoruz. Bir dakika. Ben hemen kopyaladığım gibi giriyorum.
Abi. Kardeşin süt içiyor de.
Bakalım. elli bir kırk dört beş yüz altı otuz altı doksan yedi elli bir kırk dört beş yüz altı otuz altı doksan yedi elli bir kırk dört beş yüz altı otuz altı doksan yedi elli bir kırk dört beş yüz altı neydi? elli bir kırk dört beş yüz altı elli bir kırk dört beş yüz altı otuz altı doksan yediymiş arkadaşlar. otuz altı doksan yedi. Ödeme koduna, yani bize hediye verecek kodu şu. Hepsi büyük harfle. P U B G Mobile N P arkadaşlar. Doğrulama kodu, kodu yandaki şu on üç altmış iki yazıyor ya, orayı yazacağız. on üç altmış iki diyoruz. Tazmin etmek tıklıyoruz. Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Yeni geldi şu kod yirmi dokuz sıfır iki. iki yazalım. Tamam. doksan beş kırk bir. kırk bir. Tamam. altmış altı seksen beş. altmış altı seksen beş. Tamam.
kırk iki seksen üç tamam. Bakalım arkadaşlar bu gerçek miymiş? Oyuncu I D'mizi yazdık. Kodumuzu yazdık. P U B G Mobile N P ve doğrulama kodumuzu da yazdık. Arkadaşlar bu P U B G Mobile N P birleşik ve P U B G Mobile İ ile değil I ile arkadaşlar. Şimdi P U B G'ye girelim. Bakalım ne olmuş. Şuradan bakalım. Gelmemiş arkadaşlar. Ama belki sizde olabilir arkadaşlar. Şansınızı deneyin, alın. Aa, gelmiş. Arkadaşlar on iki seviye oldum. Gelmiş. Gerçekten de. Gerçekten de oluyormuş arkadaşlar. Envanterimizde klasik sandık kupon parçacığı çıktı. Ve bir tane de beş R P rozeti kuponu çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekmiş. Arkadaşlar bu arada ayarları girip en aşağıda indir var. O indire basıp kaynak paketini indirirseniz sizi bir kere bir tane kıyafet sandığı veriyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dur şunları da açalım ya. üç yüz B P E-Sport.
Hmm, nane getirdim. Bunları şimdi yiyeceğim.
Bir tane kutu galiba geldi. Bakalım neymiş bu? Evet, kutu.
Abi.
P M V avantaj sandığı. Ve paraşüt deseni çıktı arkadaşlar.
Au.
Bakalım kaç günlükmüş. Şuradan.
Bir günlüğüne e-sport paraşütü gelmiş, paraşütü gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.